Son zamanlarda özellikle koronavirüs salgınının başlamasından sonra dünya genelinde e, maske ve bazı sağlık cihazlarının, tıbbi cihazların, e, ekipmanların e, fiyatlarında fiyat, fiyat artışları yönünde bize şikayetler gelmeye başladı. Esasında resmi şikayet bize e, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan bir tane geldi. E, Fethiye Devlet Hastanesi'nden de üç tane geldi. E, dokuz tane de kendi reysen yaptığımız tespitler, toplam on üç firmayı inceleme altına aldık, soruşturma altına aldık, kendilerinden savunmalarını aldık. E, ve e, üç Mart itibariyle de e, reklam kurulumuz toplandı. altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Kanunu ve ilgili yönetmelikler çerçevesinde de reklam kurulunda bu on üç firmadan dokuzu haksız fiyat artışı nedeniyle e, idari para cezasına çarptırıldı. E, firma başına yüz dört bin yedi yüz seksen bir lira, toplam dokuz yüz kırk üç bin lira para cezası uyguladık. E, bu incelemelerimiz bundan böyle de devam edecek. Eğer aynı firma bu uygulamasına bir kez daha devam ederse cezaları on katına kadar çıkarma yetkimiz var. Bunun dışında biliyorsunuz artık koronavirüsü çok fazla yaygın hale geldi. Bu konuda tedbir almak üzere de bugün resmi gazetede de yayınlandı. Başta maske olmak üzere bazı sağlık ekipmanlarının ihracatını Sağlık Bakanlığı İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun ön iznine bağladık. Buradaki amacımız aslında herhangi bir salgın olasılığına karşı öncelikle e, halkımızın, milletimizin iç talebini karşılayabilmek. Türkiye'deki e, maske üretimi aslında e, bizim e, yerel ihtiyaçlarımızı fazlasıyla karşılayacak durumda. Ancak küresel taleplerde çok büyük rakamlarda son dönemlerde çok fazla artmış bulunmakta. Bizim amacımız üreticimizin ve ihracatçımızın ticaretine engel olmak değil. Öncelikle iç talebin karşılanmasını sağlamak ve fazlasının ihracatına da ticaretinin de önünü açmak.